Bir arkadaş edin. Yani arkadaşlar Yeet a Friend oynayacağız arkadaşlar. Bunda arkadaşlar ben bayağı geliştim. Petlerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki ben çarkı hatta çevirelim. Arkadaşlar bana önerebileceğiniz bir oyun var mı arkadaşlar? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakıyoruz arkadaşlar. 250 trilyon hız. Güzel. Aslında o kadar da güzel değil de yani. Aslında güzel ya. Arkadaşlar biz öyle fazla zıplayamayız. Şu anda çünkü azız. Yani benim rekorum hatta kaçtır? 27 falandır diye düşünüyorum en fazla. Evet, 25.3 milyon arkadaşlar. Yani ben en fazla 27 milyon, en az da 24 milyon düşünüyordum arkadaşlar. Ve düşündüğüm gibi de çıktı. 24 ile 27 arasında çıktı arkadaşlar. Dakikamız var. O yüzden şöyle yıldızları toplayalım arkadaşlar. Yıldızları toplayınca arkadaşlar altta arkadaşlar gücümüz var. O güçleniyor arkadaşlar. Yani o daha fazla artıyor. Arkadaşlar onu bir şöyle 80 milyon falan yapalım da. Oyun nedense bugün çok kastı ya. Duralım da. İnşallah dakikanın o kadar fazla kasmaz arkadaşlar. Evet, yeterli seviyeye ulaşacağız şimdi. Arkadaşlar birinciliği oynar mıyız? Biraz zorlarız birinciliği. Çünkü arkadaşlar ben hiç 90 milyar yaptım mı hatırlamıyorum. Ama kasacağı için büyük ihtimalle fazla atlayamayız. O zaman yani şu an bizim bu güçle 32 hatta 39 milyon falan yapmamız lazım diye düşünüyorum ama fırlattık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada rastgele bir tane arkadaşımızı fırlatıyoruz. Oyundaki arkadaşımızı. Art 5 evcil hayvanı falan güzel. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoya like atan ve videoya yorum yapan bazı kişiler ismini yazabilir. Bana istek atıp onlarla bu oyuna girip onlarla pet verebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok düşük yaptım. Yani ikinci olacağım o %100. Sonra birisi geçmezse. Çünkü kastımı fark etmedim. Hiç ben bakmadım. Arkadaşlar bazenleri hiç güzel fırlatamıyor. O yüzden olabilir. Fazla da kasmıyor gibi. Bakacağım arkadaşlar şu an liderlik kablosuna. Arkadaşlar ben içeri bu arada atlamadım. 155 milyar güç. Kim o friendly? Birinci mi? Şimdi birinci oldu, evet. Bakın arkadaşlar 155 milyarla 47 milyon yaptı. Yani benim ne yapmam lazım?
40 milyon falan. Hatta durun arkadaşlar, bir de şöyle 100 milyar yapalım hatta. Ama 100 milyar yapalım ya. Zaten dakikamız da az ama hadi yapalım ya. İşte şöyle dümdüz gideceğim yani, şöyle dümdüz gideceğim derken şu yoldaki şeyleri toplayıp gideceğim arkadaşlar. Daha da fazla toplayasım yok. Çünkü arkadaşlar dakikamız az. Dakikamı yemek istemiyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar mesela şimdi bizim süremiz bitti arkadaşlar. Ben eski halime dönüyorum arkadaşlar, benim gücüm. Bakın evet kasıyormuş arkadaşlar. Bu arada şu an ben yani hesabımı fırlatıyorum. Evet. Yine çok az yaptık. Hediye olarak da 25 trilyon enerji. Güzel. Trade. Evet, bazenleri böyle oluyor, bazenleri de oluyor arkadaşlar, anlamıyorum ben. Neyse. 18 milyon. Yani eskisinden daha iyi. 19 milyon olduk. Yani 20 milyonu zorlayamayız bile. 19.6 diyorum ben. Veya 5. 6. Oldum. Aa, olmadı. Ben 6 oldu diye düşündüm. 6 oldu diye yani. Hadi bu sefer gelsin artık. Birkaç kere sıkılacağım. Güzel fırlatamadı gibi ama hadi bakalım hayırlısı. Bak donmuyor arkadaşlar, hiç kasmıyor. Arada birkaç şey yani donmuyor. Evet, dondu şimdi. Evet. Donmalar başladı. Evet arkadaşlar. 17 milyon falan yaparım diye düşünüyorum. Hatta şu süre bitsin de çıkıp bir daha gideceğim. Niye böyle oldu ya? Evet, 17 milyon falan demiştim. Öyle de oldu gibi. Yo. 18 milyona gidiyor. 18 milyon olacak da. 18.1 diyorum. 18 olur. 18.0. Hiç dediğim oluyor, olmuyor ya. Artık bu olsun bak. Arkadaşlar şu anda kardeşimle sarı fırlatıyorum. Adını Sevcan yapmıştı. Bir tane karakterden yapmıştı. Karakteri bilmiyorum. Barbie'lerden falan da arkadaşlar ama onu hatırlıyorum. 15 milyon, 16 milyon. Arkadaşlar bu sefer 20 milyon her türlü gelir diye düşünüyorum. O da çok hızlı ettiysek.
Yani yiyeceğiz, 19.5 milyonu geçtik gibi, evet. 20 milyon geldi. Hadi bir 20.4 diyorum ben. Hep biraz çıkıyor ya. Şu ikinci olan kız ve gücü kaç yani? Benden azdır diye düşünüyorum. 126 milyon falan. Bakalım arkadaşlar, tabii onun olabileceği bir tane güç arıyorum. Kaç ya bunun gücü? 16 milyarlık var yoksa o mu? Ya o ya 16 milyar gücü var. Ne kadar güzel zıplıyor. Benim 105 milyar gücüm var. Nasıl o kadar aşağı zıplıyorum ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bu benim kuzenimin hesabı. Evet bitti, evet. Arkadaşlar ben çıkıp bir daha gireyim en iyisi. Evet arkadaşlar, inşallah bu sefer kasmaz dedik ama yine de biraz kasacak gibi. Arkadaşlar şu an çok az gücümüz var. 50 milyar daha olmamış bile. Şöyle en azından 60 milyar yapalım da. Fazla kasmak istemiyorum. Fazla dakikamız yok. 3 dakikada beklemek istemiyorum öyle. Ben direkt 53 milyara gireceğim. 3 her türlü ilk üçe gireceğim. 1 milyon ne yani, bak şimdiden geçtim ya. İşte iki kişi birden istek atmasın yani lütfen. Tamam, evet, ne koyacaksın kardeşim? Bayram kutlu olsun. Bütün arkadaşlar bunu bayramda açacak sonra bedavadan 20 milyonluk pet vereceğim arkadaşlar. Dur, biraz daha pet vermesini istiyorum. Ben pet depolamasını istiyorum arkadaşlar. Daha verebilir misin kardeşim? Hı, güzel güzel güzel. Ah, verdim gitti. Aşağı bütün bana bütün petlerini verdi. Hadi bir tane 25 milyonluk verelim de kardeşim, bunları geri çekmeseydin ya. Arkadaşlar ben buna bunları vermem. Burada arkadaşlar 18,5 milyon yapmışım. Yine hak etmediğim kadar olsa da yani arkadaşlar güzel. 20 milyon her türlü geçeriz inşallah. Orada hediyemiz gelmiş. Yes.
Çok az ya. Bayram kutlu olsun 3. Yani ne koyacaksın? Yine aynısı arkadaşlar. 2.4 milyonluk pet falan. Evet. Ya hadi kardeşim hadi, bir şey yok. Ben şuna arkadaşlar bir istek atayım da. Yani onu değil, başka birinin. Ben herkese bir istek atacağım. Şu bayram kutlu olsun atmayacağım. Evet, güzel bir istek bir kabul etti. 3,5 milyonluk 1.2 milyonluk falan. Yok kardeşim, kalsın. Şöyle iyi bir tane oyuncu kim var? En iyi oyuncu Apple Bebek. Ha, güzel. Amiribo iyi mi ki? Ha, bakalım. Sanırım yok yok, güzel. 49 milyon güzel var yani. Koyacaksan koy bir şey. Hadi arkadaşlar. Bir birinciye atalım. Yani ben birinciyim de ikinciye atalım. Ebu Bebek. Evet arkadaşlar, bitti. Atacağım dedim yanlışlıkla. Ve şu an öyle birisi oynuyor muyum ise? Herhalde baktı falandır. Evet arkadaşlar, devam edelim biz. Son 8 7 6 şu andayken. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir tane çark çevireyim en iyisi. Ah, Ömür Bey attı. Yes. Ne atıyorsun be abi? Ne ateşli olsun be abi. 2,5 milyarlık peti koysam ne yapabilir misin mesela? Senden daha iyi olduğunu söyleyebilirim dostum. 20 milyon versen kabul eder misin? Biraz daha pet versen. Üzgünüm dostum ama fazla iyi değilsin. Ya yine istek atma bana. Hep bana istek atıyor ya. Belki de herkes atıyoruz yani. Neden hep bana geliyor?
250 trilyon güzel. Bir Q mu istiyor arkadaşlar? Bir Q. Yoksa daha fazla istiyordu. 1,5 mu istiyordu? 40. Ay, 4 Q değilmiş arkadaşlar. Bir 900 trilyon var ya. Çok zor arkadaşlar onu yapmak. O yüzden arkadaşlar ben birazcık pet mi açsam acaba? Burada petler hiç iyi değil ya. Ama açmak zorundayım arkadaşlar. Şöyle sizlerle arkadaşlar bir pet açılımı yapalım diye düşünüyorum. Fazla petler yok arkadaşlar. Mesela şu arkadaşlar en kötüsü 2 oluyor. 25 milyarlık. Şu en iyisi çıksa var diyebilirim. Güzel. Ya kabul etmeseydim keşke ya. Vazgeçtim. Ben kabul etmedim, güzel. Benden önce birisi kabul etmiş. Çok iyi. 2.8 milyar. Arada bende varmış ondan. Ama bir level. Benimki 30 level. Ben taktım. Yine aynı stilde bir tane açtık arkadaşlar. Onu birleştiririm ve güzel olur. Ve güzel. Şunun birleştireceğim. Bakalım arkadaşlar kaç olacak. Şunu birleştireceğim. 5.6 milyar. Güzel. Arkadaşlar Squeak çıktı. Çok kötü oldu bu. Piggy 8.5'lik çıkar arkadaşlar. Yani şansı var arkadaşlar. Yine çok kötü çıktı. En kötüsü. İşte paramız gittikçe azalıyor ama olsun. Yine Piggy güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ben biraz durmam gerekiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar zaten güzel bir şey de çıkmadı arkadaşlar. Şunlar arkadaşlar 4 tane vardı, birleştirdim. Arkadaşlar bir tane daha Piggy çıktı. Onun dışında arkadaşlar bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir de şuradaki 100 trilyonluk şey aldım. Evet arkadaşlar şöyle.
Gelsene yanıma.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve videonun devam etmesi için videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bir sonraki videoyla görüşmek üzere.